Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi Ahmet oğlumun hesabındayım. Fakat bugün Ahmet yok. Tek başımızdayız videoda. Bir yere kadar gitti. Keşke olsaydı onunla beraber çekerdik. Neyse arkadaşlar, bugün çekiliş sonuçlarını açıklayacağız ve yarım kalan bir işimiz vardı. Biliyorsunuz Evo'larda yarıda kalmıştı. Bir tane garanti Evo silahı çıkartacağız. Onun dışında yeni boya pas, otomatlar, yeni gelen duvar deseni, hepsine bakacağız arkadaşlar. Güzel bir elmas harcamamız da olacak. iki K'ya kadar bir elmasımız var. Öncesinde arkadaşlar isterseniz sizlerle beraber çekiliş sonuçlarını açıklayalım. Şimdi güvendiğim bir site var arkadaşlar. Hemen bu siteye gideceğiz. Hemen linki yapıştıracağım. Tüm katılımcıları ekleyeceğim ve canlı bir çekiliş yapacağım. Hem sizlerin gözünün önünde olursa daha heyecanlı olur. Sizler de orada kimin kazandığını görürsünüz. İnşallah ihtiyacı olan birine çıkar diyorum. Hemen çekilişimize geçelim. Ondan sonra da elmas harcamamıza devam edelim. Evet arkadaşlar, sitemiz budur. Hemen sitemize şöyle bir kısaca bakarsak arkadaşlar, bu şekilde bir sitemiz var. Güvenilirdir. Hemen haftalık üyelik diye bir başlık atıyorum. Ondan sonra aşağıya geliyorum. Katılımcıları şöyle seçiyoruz. on kişiye demiştik. Hemen şöyle geliyorum. Altta da ne diyorum? Her kullanıcıyı bir kere say arkadaşlar. Yani daha fazla yorum da yapsanız bir tane yorumunuz için çekiliş yapılıyor. Daha adil bu şekilde. Hemen buraya da etiket olarak katılıyorum etiketini yapıştırıyorum. Evet, yazdık. Şimdi ise hemen çekilişimiz için ileri diyoruz. Evet, ileri dedik ve şu anda yorumumuzda katılımcıları topladı. Evet arkadaşlar, bu çekilişi de ücretli bir siteden yapıyoruz arkadaşlar. Öyle dandik siteden değil. Bakın arkadaşlar, sadece bir tane çekiliş burada yapmamız için, yani bir yorum üzeri olduğu için arkadaşlar ücrete giriyor ve doksan dokuz T L'ye şurada bir tane hemen ücretsiz çekiliş satın alacağız ve çekilişimizi öyle yapacağız. Toplam arkadaşlar bin iki yüz yirmi iki kişi katılmış. Hemen şöyle satın almaya gidiyorum. Evet, satın aldık arkadaşlar, ödeme başarılı. Çekilişimizi satın aldıktan sonra şimdi sizlerle beraber hemen başlatıyorum. Evet ve çekilişimizi başlat diyoruz. Evet, ilk talihli arkadaşımız hemen burada çıkacak. Toplam on kişi arkadaşlar yorumlar arasında seçiyor. Otomatik seçiyor arkadaşlar. Ben ellemiyorum. Evet, birinci kişi seçildi arkadaşlar. İkinci kişi de seçildi. Ekranda görüyorsunuz zaten. Hemen şöyle üçüncü kişi de seçildi. Dörde geldi sıra. Evet, dördüncü kişi de seçildi. Beşinci kişi. Beşinci kişi de geliyor. Evet ve beşinci kişi de geldi. Altıya geldik. Altıncı kişi de seçildi arkadaşlar. Yedinci kişiye geçiyoruz. Yedinci arkadaşımız da seçildi. Ula bu nasıl profil resmi? Dişini koymuş. Evet ve sekizinci. Sekizinci seçildi arkadaşlar. Şimdi dokuza geliyoruz. Şöyle biraz ekranı yukarı kaldıralım.
Dokuzuncu arkadaşımız da seçildi ve son olarak onuncu arkadaşımız da seçildi. Evet arkadaşlar, kazanan arkadaşlarımı şimdiden tebrik ediyorum. Kazanan arkadaşlarım şu anda ekranda görünen kişilerdir. I D'sinin üzerine haftalık üyeliğimizi açacağız. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, çekilişimizi yaptık. Kazanan kardeşlerime hayırlı olsun şimdiden. Çekilişlerimiz devam edecek arkadaşlar. Dediğim gibi on beş günde bir ya da ayda bir böyle büyük çekilişler yapmaya devam edeceğim. Tabii ki arkadaşlar bunlar için desteğinize ihtiyacım var. Ne kadar çok abone olursanız ben de o kadar çok gaza geliyorum. İnşallah çok güzel şeyler yapacağız. Şimdi hemen elmas harcamamıza devam edelim. Şöyle gelelim. İlk başta isterseniz duvarımı alayım. Şurada bir yarım kalan hikayemiz vardı. Bunu bir tamamlayalım değil mi? Evet, sesini kapatmışım zaten. Biliyorsunuz arkadaşlar burada çevirme yapmıştım. Şöyle geçmişe gidersek dört tane onlu çevirme yapmıştım. Hiçbir şey de çıkmamıştı. Ve sizler de yorumlara yazmıştınız ki abi bir tane daha onlu çevirme yap. Evo silahı bir tane garanti veriyor. Ahmet'in de hiçbir Evo silahı yok. Tabii ki biz de bunu kaçırmayalım dedik. Allah'tan etkinlik gitmedi de bugüne nasip oldu. Şimdi hemen bir onlu çevirme yapıyorum. Bilmiyorum zaten hiç Evo'su yok. Hangisi çıkarsa artık şansımıza diyelim. Hemen şöyle bir onlu çevirme yapalım ve bir tane garantili Evo'muzu alıyoruz. X M sekiz çıktı. Keşke M dört A bir çıksaydı. Neyse, X M sekiz de güzel. Şöyle bir tane Evo'muzu aldık. Buradan hemen çıkışımızı yapalım. Çıkışımızı yaptık. Gelelim şu duvar desenine. Biliyorsunuz arkadaşlar bu duvar deseninin bazı yetenekleri de var. Şu duvarı almak istiyorum. Aman tanrım, bu ne ses? Şöyle bir ses size alalım. Bu etkinlik dokuz elmastan başlıyormuş. Şöyle zincir kır diyor. Sağdakiler mi soldakiler mi? Ulan ortadan kıracağım. Yok, ortadan kırarsam zaten Garena şöyle diyecek. Herkes ortayı kırıyor diyecek. Sağdaki alt köşedekini kıracağım. Garena'ya bir ters köşe. Hadi be. Ne kazandım? Hiçbir şey vermedi. Allah'ım ya Rabbim ya. Sihirli küp parçacığı verdi. Neyse bir de şu köşeyi deneyelim. Ulan inşallah uyguna çıkar. Ya silah kutusu mu çıkarttın diyor. Bu ne ya? Bunlar ne? Ne veriyor bize? Şuraya bak, boş şeyler vermiş ya. Neyse abi ortayı kır-, kıralım. Yapacak bir şey yok. Tam ortadan vurduk. Ee, gene bir şey çıkmadı. Yine silah kutusu. doksan dokuz elması bulduk. Hadi çık artık. Bakalım şimdi ne çıkıyor? Ve duvarımızı aldık arkadaşlar. En azından sona kalmadı. Tebrikler. Evet. Çok güzel bir duvar. Şöyle bir bakalım neler aldık. Çok iyi. yüz seksen elmas. yüz seksen elmasa duvarımızı aldık. Evet, şimdi gelelim ikinci etkinliğimize. Bence iyi başladık. Şanslıydık. yüz seksen elmasa duvarımızı aldık. Sona da kalabilirdi. Şimdi hemen gelelim bir diğer etkinliğimize. Evet arkadaşlar, burada bu premium pası istiyorum. Tabii ki normalini de alırsak olur. Önemli olan beş yüz elmastan uyguna alabilmek. Burada yoksa kâra geçemiyoruz. Evet, doksan hemen diyoruz şöyle bir onlu çevirme. Ve tek atıyorum. Evet, tek attım.
Hadi lan premium'a tek at. Atamadık. yirmi üç tane parça alabildik. Gayet kötü bir şey başlangıç oldu. Şöyle bir tane hemen şöyle bir tekli gitmek istiyorum. Aa, bir tane parça kötü. Arkadaşlar totem var. üç tane tekli, bir tane onlu vurdun mu alıyormuşsun. Öyle diyorlar. Ben de bu totemi yapmak istiyorum. üç tane tekliyi yaptım. Hiçbir şey alamadım. Şimdi bir tane de onlu vuruyorum. Ve evet, Premium Pass hayırlı olsun. Lan neyi aldık? Babayı aldık. Hiçbir şey alamadık. kırk dokuz oldu. Allah! Arkadaşlar iki yüz elli elmas harcadık neredeyse ya. Ulan bir iki yüz elli harcasak zaten aynı fiyata geliyor. Onlu, onlu, onlu bir tane çıktı. Şanssız gidiyoruz. Bari yüz yirmi beş elmasa bir tane açalım. Hemen şöyle parmağımızı basıyoruz. Onlu bile çıkmadı. Onluya bile atamadık. Ulan bu ne şans. Zarardayım. Komple zarardayım. Ya senin ben şuraya bak, bir tane daha onlu basmam gerekiyor ki. Lan altı yüz elmasa geldi. yedi yüz elmasa geldi. Sayamadım bile. Of. Çok zarardayım. Neyse arkadaşlar. Evet zarardayız. Yapacak bir şey yok. Şöyle hemen açalım. Premium'u da alamadık. Normalini açabiliyoruz. Çıkmadı arkadaşlar. Ne yapalım? Olmayınca olmuyor. Şimdi şurada bir Uzi desenimiz var. on dokuz tane de bir fişimiz var. Burada sizlerle beraber bunu da almak istiyorum. Görüyorsunuz ki buradaki hiçbir silah bizde kalıcı değil. Ya şu da çıksa olur. Şu duvar da çıksa olur. Bu da çıksa olur. Hangisi çıksa olur diye hemen bir onlu basalım. Onluyu bastık ve aldık. Of, çok güzel bir tava deseni aldık. Kalıcı bir tane U M P aldık. Başka ne aldık? Evet, gayet güzel bir çevirme olmadı. Yine de fena değil, fena değil, fena değil. Evet, dokuz tane daha bir çevirmemiz var. Evet, böyle bir tekli gidiyoruz hemen. Hızlıca şöyle bir tekli gidelim bakalım alabileceğiz mi? Tabii ki alamayacağız. Tabii ki alamayacağız. Tabii ki alamayacağız. Gene alamadık. Hadi bu sefer çıkar mısın? Gene çıkmadı. Çıkmıyor. Yapacak bir şey yok. Gene çıkmadı. Gene çıkmadı. Bir daha basalım. Gene çıkmadı. Evet, Uzi'yi alamadık. Son basışımız ve alamadık. Evet, bir tane kalıcı silah ve bir tane de tava alabildik burada. Şimdi son olarak da şu altın otomatımızı çevirmek istiyoruz. Burada garanti alırız diye düşünüyorum. Ya da garanti değil ki. dört bin elmas. Abi dört bin altınımız var ya. dokuz tane de fişimiz var. Şu kıyafeti balığı alalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar tekli gitmek zorundayız. Şöyle hemen hızlıca tekli gidiyorum. Hızlıca tekli gidiyorum. seksen dokuz. Al oğlum. Al oğlum. Al oğlum. Bari bir tane ifade at. Hiçbir şey atmıyor. Aga be, bunu bile alamayacağız ya. Bari şu ifadelerden birini al. Arkadaşlar Ahmet'in hesabı çok boş ya. Ya çık ne olursun çık ya. Hiçbir şey çıkmadı. iki bin altın kaldı. Gene çıkmadı. Son çevirme.
Aha bir tane ifade aldık. Yaşasın. Neyse arkadaşlar, ifade de ifadedir ya. En azından bir tane ifade aldık ya. Bu kostümü alamadık. Daha var. Günü var arkadaşlar. Şöyle bir baksanıza, elli dokuz günü var. E zaten Lucky'miz de doksan olmuş. on K altın kasarız ve bunu alırız. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kazanan arkadaşları tekrardan tebrik ediyorum. Bir de arkadaşlar şöyle bir ricam var. Kazanan arkadaşlar Instagram'dan, yani F X Serkan Y T Instagram hesabından bana yazarsa ödülümü aldım diye daha iyi olur arkadaşlar. Sonra kafamız karışmasın, ödülünü aldı alamadı muhabbeti olmasın diyorum ve görüşmek üzere.